Selam YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videomda sizlerle birlikte Yusuf kardeşim ASMR eleştiri videosu istedi. Onu da bundan sonraki videoda çekeceğim. Daha önce bir abonem şu andaki birinci ligdeki, yani bu bizim bu Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın olduğu ligdeki Türkiye Süper Ligi, bunda neler oluyor, son durumlar nasıl, bir analiz eder misin demişti. Bu videoda inşallah onu edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bugün Beşiktaş Galatasaray derbisi var. İyi olan kazansın diyorum. Yani futbol, her zaman söylediğim gibi futbol dostluktur, kardeşliktir, barıştır arkadaşlar. Böyle holiganlığa hiç gerek yok. Hepsi birbirine muhtaç takımların, çünkü biri olmazsa diğerinin bir anlamı olmaz. Bu da sonuç itibariyle bir spor. Bu sene Fenerbahçe şampiyon olur. Bir dahaki sene Galatasaray, sonra Beşiktaş, Trabzon. Bu her zaman değişir. O yüzden buradan öncelikle böyle çok aşırı fanatik olabilirsiniz. Takımınızı sevebilirsiniz ama bu bir insanın kalbini kırmakla sonuçlanmaması gerektiğini düşünenlerdenim. O zaman hemen hızlı bir şekilde bir puan durumuna bakalım arkadaşlar. Türkiye Süper Ligi birinci bakalım şu anda 28 maçla Fenerbahçe maç fazlasıyla 73 puanla lider durumda. Bugün Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var. Onlar 27 maç oynamışlar. Galatasaray 27, bir maç eksiğiyle 72 puanda. Trabzonspor 46 puanla 3. sırada. Beşiktaş 46 puanla o da 4. sırada. Sadece avaraj olarak Trabzon'la arasında 2 avaraj farkı var. Trabzonspor'un 10, Beşiktaş'ın ise 8 avarajı var arkadaşlar. 5. sırada Kasımpaşa, onun da 40 puanı var. Bu arada Kasımpaşa'yı da bayağı beğeniyorum. Çok güzel futbolcuları var. Ondan sonra Başakşehir 39 puanla 6. sırada. Rizespor 39 puanla 7. sırada. Sivasspor 38 puanla 8. sırada. Antalya 35 puanla 9. sırada, Kayserispor 35 puanla 10. sırada, Samsunspor 11. sırada 33 puanı var. Adana Demirspor 12. Sırada ve 32 puanı var. Konyaspor 31 puanı var ve 13. sırada. Ankaragücü 30 puanla 14. sırada. Alanyaspor 15. sırada 30 puanı var. Fatih Karagümrük 16. sırada 29 puanı var ve Hatay 17. sırada 29 puanı var. Gaziantep 28 puanla 18. sırada. Pendikspor 19. sırada 26 puanı var ve İstanbulspor 20. sırada, en son sırada 13 puanı var arkadaşlar. Öncelikle bu sene 4 takım düşecek şu anda düşme hattında Hatayspor, Gaziantepspor, Pendikspor, İstanbulspor var. İstanbulspor kesin düştü ama diğer takımlar daha Fatih Karagümrük aralarında yani 3 puan var. O yüzden her an değişebilir. 3 puan, 4 puan, yani 11. sıradakiyle 17. sıradaki takımın arasında sadece 4 puan var. O yüzden daha kesin net bilgiler değil arkadaşlar. Yani Gaziantep de çıkabilir, kurtulabilir, Pendik de kurtulabilir, Hatay da kurtulabilir. Bunlar kesin net değil. Ama şu konuya değinmek istiyorum. Dün Twitter'a girdiğim zaman Volkan Demirel'in aşırı derecede eleştirildiğini gördüm. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Sen Hatayspor'da teknik direktörsün ve düşme hattına gireceksin. Yani maçı kimse bilerek vermez. Yani bunu başta söyleyeyim. Ona bakarsanız Halil Dervişoğlu Hatayspor'da çok gol kaçırdı mesela. Eğer ki o bir daha önce Fenerbahçe'nin futbolcusu olmuş olsaydı aşırı derecede Twitter'da eleştiri alırdı ama Galatasaray'dan geldiği için kaçırdığı gollerden sonra herhangi bir eleştiri almadı. O yüzden yani şöyle düşünmek lazım. Ya ben bugün Aras'ta çalışıyorum ama yarın yurt içinde çalışırım. Ya öteki gün PTT'de çalışırım. Öteki gün işte başka bir kargo firmasında çalışırım. Sonuç itibariyle ben parayı nereden alıyorsam ben oranın elemanıyım artık. O yüzden tabii ki bu şekilde yapan insanlar var mıdır? Belki vardır ama ben düşme potasında olan bir insanın Fenerbahçe'ye maç vereceğini, inanmıyorum. Ona bakarsanız Emre Belözoğlu da Fenerbahçe'nin kendi tabiriyle ben efsanelerindenim dedi ama Fenerbahçe'yi kupadan eledi 3-0'la ve sevindi. Tabii ki sevinecek. Mesela Emre Belözoğlu da çok eleştiriler aldı, küfürler edildi. Ben buna karşıyım. Tabii ki gidip şimdi Fenerbahçe yatacak mı? Hayır, çıkacak. Aslanlar gibi oynayacak. Galip gelebiliyorsa galip gelecek. Kaybediyorsa da kaybedecek. Yani sonuç itibariyle bu futbol arkadaşlar. Böyle şahısları oraya buraya çekmenin bir manası yok. Herkesin annesi var, herkesin ailesi var. Hele aileye, anneye, babaya, çocuklara küfür etmek doğru bir şey değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve üst sıralara geldiğimiz zaman zaten şampiyon ve ikinci belli arkadaşlar. Çünkü 73 puan, 46 puan, yani arada şöyle 4 buradan desek, yani toplam şu anda 27 puan fark var liderle üçüncünün arasında. Ya bu farkın kapatılmasının imkanı yok. O yüzden ya Fenerbahçe şampiyon olacak ya da Galatasaray. İkinci de otomatikman ya Fenerbahçe olacak ya da Galatasaray olacak. İyi olan, iyi oynayan, moral motivasyonunu düşürmeyen kazansın diyorum arkadaşlar. Sonuç itibariyle herkes bir emek veriyor, para harcıyor. İyi olan kazansın. Ama tabii ki bu son zamanlarda hakemler ve TFF çok konuşuluyor. Bence futbolun önüne geçiyor ve ya sen gidiyorsun Karagümrük'e eleniyorsun. Galatasaray'dan bahsediyorum. Ondan sonra TFF'yi suçluyorsun, hakemleri suçluyorsun. Ondan sonra Fenerbahçe gidiyor, Ankara Gücü'ne yeniliyor. Gidiyor TFF'yi suçluyor, hakemleri suçluyor. Abi sen eğer ki büyük takımsan çıkacaksın, yeneceksin abi. Bunun başka alternatifi yok. Yani ona buna sığınmanın, ona buna ihaleyi yıkmanın, Emre Belözoğlu'na yıkmanın bir anlamı yok. Bunu bütün takımlar için söylüyorum arkadaşlar. Fenerbahçeli olduğum için söylemiyorum. Yani şu anda yarış çok kızıştı. Aslında bence bu akşam büyük oranda lider de belli olabilir. Eğer Galatasaray bu akşam Beşiktaş'ı yenerse ben bundan sonra kolay bir liderliği kaptıracağını düşünmüyorum. Ama tabii ki belli de olmaz. Gittik Karagümrük'e 2-0 yenildiler. Fenerbahçe'de gitti Ankara Gücü'ne 3-0 yenildi. Yani bazı bazı haftalar oyuncularda performans aynı şekilde olmayabiliyor. Ama dediğim gibi Trabzon mu Beşiktaş mı 3. olur 4. olur sorusuna geldiğimiz zaman Daha Kasımpaşa'da olabilir. Başakşehir'de olabilir çünkü aralarında çok büyük bir fark yok. Yani 46, biri 40 puanda, biri de 46 puanda iki takım. İBB ile Rizespor'da 39 puandalar. Yani arada 7 puan gibi bir şey var. Beşiktaş bugün yenilse, Kasımpaşa yense aradaki puan farkı 3'e düşüyor. Beşiktaş yense, Trabzon yenilse hakeza aynı şekilde. O yüzden oralarda işler karışık ama şu anda ligde birinci ve ikinci belli arkadaşlar. O yüzden diğer takımlar da bayağı bir, yani şöyle söyleyeyim, düşme potasına girebilecek. Yani Sivasspor'dan tutun da 8. sıradaki Hatay, Gaziantep ve Pendik'e kadar bütün takımlar düşebilir. Çünkü daha önümüzde bayağı bir maç var. Evet arkadaşlar, şöyle bir kısaca ligin analizini istemişti abonem. Onu yapayım dedim. Bu arada videoda 10 dakikayı geçti. Bugün de bir işim var. Bir arkadaşla buluşacağım. O yüzden burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gider. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bence futbola işte artık yani Avrupa'da başarılı olamamamızın tek bir sebebi var. İşte hakemlerin büyük takımları kollaması. Yani o yüzden gidiyoruz bizden 4 gömlek daha düşük takımlara Avrupa'da eleniyoruz. O yüzden artık hiç kimseye haksızlık yapılmasın. Herkese adaletli bir şekilde Fenerbahçe'ye verilen penaltı Kasımpaşa'ya da verilsin, Hatay'a da verilsin, Samsun'a da verilsin, Adana Demirspor'a da verilsin. Yani böyle artık ayrımcılık olmasın istiyorum. Daha güzel, daha rekabetli, böyle birbiriyle yarış içerisinde birincinin, ikincinin, dördüncünün her an değişebileceği bir lig olmasını tercih ederdim. Videoyu sonlandırmadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, daha sonra hangi videoyu istiyorsanız onu yorumda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için de özel olarak video çekebilirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.